Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan özel bir video görüntü paylaştı arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem manzara dolu güzel paylaşımını, en özel görüntüsünü sizler için hazırladım ve sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Özge Yağız'ın yeni paylaşımlarından, yeni görüntülerinden, muhteşem karelerinden haberdar olmak istiyorsanız Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.